Merhaba arkadaşlar, ben Kamil. Bugün uzun zamandır beklediğiniz Mount and Blade Warband Native modunun senaryosuna başlıyoruz. Ne yapacağız bu senaryoda? Şimdi ilk önce videonun sağ üst kısmında bir i işareti var. Oraya tıklayarak senaryomuzun ne olduğunu izleyebilirsiniz eğer hala izlemediyseniz. Babamız, annemiz, kardeşimiz Svadyalılar tarafından katledildi. Ve bu senaryomuzda intikamımızı almak üzere yola çıkacağız. Ticaret yapacağız, kendi devletimizi kuracağız, para kazanacağız, yağma yapacağız, acımasız olacağız, şerefsiz olacağız arkadaşlar. Ve tüm Kardadya topraklarına hükmedeceğiz. Hadi başlayalım. Hemen yeni oyuna başla diyelim. Ve hikayemize ufaktan ufaktan başlayalım. Bakalım bizi neler bekliyor. Babam fakir düşmüş bir asildi. Ben bir bozkır çocuğuydum. Daha sonra bir şövalye silahtarı oldum. Kişisel intikamdı. Yallah tazik. Bayrağım ne olsun lan sancağım? Şu olsun. Şimdi sevgili dostlar, yapacağımız iş çok basit. İlk etapta küçük çaplı bir ordu kurup daha sonra bu ordumuzu yönlendirebildiğimiz kadar yönlendireceğiz. Şuraya normalde kendi suratımı ekleyecektim. Fakat sonra gerek görmedim. Şöyle değişik bir tiple başlayalım anasını satayım. Abi Kergit Hanlığı'nın Tulga şehrinde başlayalım. İlk bitireceğim krallık bu arada Svadya. O Svadya'nın var ya, o Svadya'nın içinden geçeceğim. Gel. Sen kimsin lan benimle şey yapıyorsun? Ben bu diyarların Kamil Paşasıyım. Şimdi Tulga tüccarıyla... Abi ben baştan... Ben yok abicim. İlgilenmiyorum. Benim bir intikamım var. Ben bu intikamımı halledeceğim. Kergitlerden ufak çaplı bir ordu toparlamaya başlayalım. Ufaktan da şeye doğru kaykılacağım. Vegar topraklarına doğru kaykılacağım. 13 kişiler ya. Çok kalabalıklar. Köye yetiştim. 6 kişi. Heh, bak bu iyi oldu. Bir anda 8 olduk. Da bunlar abi. Bunlar atlı okçu ya. Abi Kergit topraklarında böyle bir sıkıntısı var işte. Yiğitlerim.
İlk savaşımızı veriyoruz. Hazır mısınız? Videolar 20 dakika ile 30 dakika arası olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. 200 like gelirse bir sonraki bölüm de gelecek. 200 like'ın altında kaldığımız videolardan sonra yeni bölüm... Allahu Ekber. Yeni bölüm gelmeyecek. O kargıyı alırım. Alırım. Öl artık be. Atıyla birlikte kestim adamı, gördünüz mü? İşte ben böyleyim oğlum. At. At katiliyim diyecektim. Niye böyle yaptınız ki? Ayıp ettiniz. Kal burada. Oğlum çok kötü geldiler lan. O koltuklanmış kargıyı yedim ya. Oklayın oğlum. Hücum. Anam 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 anam. Büyük ihtimal esir düşeceğim de. Zaten her serinin başlangıcı bir esaret benim anasını satayım. Yakalayamıyorum ki adamı. Adamı yakalayamıyorum bile. Arkamda. Geçmiş olsun. Devam devam devam. Kapı çalıyor anasını satayım ya. Bir dakika. Evet devam devam devam. Abi esir düşeceğim ama esir düşene kadar ben tek mi kaldım lan? 4 kişiyiz. Ayrılamıyorum da savaş alanından. Bizim kekolar ne yapıyor? Abi adamları yakalamak imkansız. Adamların atları çok hızlı. Harbiden adamların atları çok hızlı. Oy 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 oy. Esir alındık. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Her videonun başı. Yalnız 18 kişi beni yakalarsa öper. Benim bu topraklardan bir an önce gitmem lazım abi.
Evet, kaçtım geldim sevgili dostlar. Veigar topraklarına doğru yavaş yavaş yanaştım. Çünkü bu bölgedeki biliyorsunuz adamlar biraz daha böyle fakir tipli adamlar. Hani savaşabileceğimiz tarzda adamlar. En azından atlı birlik değiller. Bir kişiyle kaçtık geldik. Karşımızda 6 kişilik bir grup var. Ben bunları çiğ çiğ yerim diye düşünüyorum. Deniz yağmacılarını kesersek de güzel ekipman ve para sağlayabiliriz kendimize. Bu sebeple artık buradayız abi. Güçlenene kadar Kergi topraklarına dönmek yok. Gel lan buraya atın oğlu. 4 kaldılar. Gel gel. Hepsine biraz vurdum. Benim keko adamım gelene kadar ben zaten düşmanın içinden geçtim. Ata vurma, ata vurma, atın oğlu. Hepsini de biraz vur. Of, kafadan. Beyin tıraşı aldım adamın resmen. Kaçma, kaçma gel. Gel yavrum gel, gel. Gel, daha dur, daha neler yapacağım ben size. Güzel, balta malta aldıktan iyi oldu bu. Şu kaskı tak abi kafana, güzel oldu. Hasarlı kuzeyli kalkan. Abi şunu kullanırız. Fırlatma baltasına gerek yok da paslı dövüş baltasını kullansak mı acaba? 28-24. Yok ya. Baltayla mı dövüşeyim anasını satayım? Hadi baltayla dövüşeceğim. Şunu da şuraya koy. Şunları da şey yap. Ok da var aslında da. Güçlü germe yeteneğim yok oku kullanabilmek için. Seviye aldım bu arada. Ufaktan Veigar askerlerini de toplayalım. Daha sonra dağıtacağım zaten bu adamları. Haydutlar var. 15 tane köy haydutu. Köylülerle birlikte keser miyiz lan? Keseriz ulan biz bunları. Hadi gelin. Köyle de aramızı iyileştirelim. Köylüler siz önden gidin. Ben peşinizden geleceğim. Köylülerle birlikte koşalım bakalım. Hadi oğlum, köyünüzü kurtaracağım. Siz de bana gönüllü geleceksiniz. Anlaştık mı? Tek sıra halinde koşun. Düzeni bozma. Hadi başlayalım. Ulan köprü varmış. Ben niye sudan geçtim ki? Neyse. Alırız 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 hadi. Oğlum çok vuruyor bunlar. Yardıma gel, yardıma gel.
İndirin oğlum, ölmeyin. Köyünüzü savunurken öleceksiniz en kötü. Devam devam devam. Kaç kişi kaldı lan? Of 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 of. Siz önden gidin. Önden gidin. Önümde durun siz benim. Ölmedim mi? Öldü diye bıraktım lan ben seni. <clears throat> Bir kişi mi kaldı onlardan? Birebir kaldık herhalde. Şerefsize bak, okçuya bak. Adam ok atıyor. Bizim köylüler taş atıyor. Puh size be. Neyse köyünüzü kurtardım, hadi gelin. Yiyecek meyecek istemiyorum, bana gönüllü verin. Bu arada yemeğim var mı lan benim? Tütsülenmiş balığım var, güzel. Çatlak kaban azal, tamam. Benimki daha iyi şu anda. Burada da mı haydut var? Arkadaş bu ne haydut sevdası ya? Girelim buraya da abi, temizleyelim. Haydut, haydut temizleme bölümü yapıyorum resmen, anasını satayım. Canım da yok. Kaça kaçız lan? Oğlum biz daha kalıp. Oho, biz bunların içinden geçeriz. Attılar mı lan bu haydutlar? Atlı haydut mu olur yeğenim? Of, atın kafasını gördünüz mü? Ne güzel düştü. Benim adım Baltalı Kamil Paşa ulan. Baltayı çok ağır savuruyor yalnız. Kılıca döneceğim. Köylüler çekilin. Arada sıkıştım çok kötü. İn abi şu attan. İn attan. İn attan. Attan in. Sen kimin köyünü yağmalıyorsun lan? Ha? Oh. Kuyruk çocuğu işte böyle. İşte böyle. İstemiyorum yiyecek. Gönüllü verin. Bir kişi mi geliyor sadece? Puh. Puh size be. Paraları da yok. Fakir köpekler.
Gel lan, senden mi korkacağım?
That's a nice head you have on your shoulders.
Gel lan gel. Senden korkan senin gibi olsun. Atın oğlu gel. Hiç canım yok ya. Adamlarımla birlikte gideyim bari, dur. Harbiden biraz canım olsaydı iyiydi. Dum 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 dum. Dum dum. Kaç kişiydi adamlar? 8. Gel bakayım. Ufaktan saldırı başlasın. Atımı 34 vurdu. Ulan bu at senden değerli lan. Adamlarımı öldürmeyin lan. Güzel seviye atladım. İşte böyle. İşte böyle. İşte böyle. Gayet güzel, gayet güzel. Temiz iş. Oh. Oh. O zırh falan çok iyi oldu yalnız ha. Biraz güçlü germe verip aslında ok kullanmamız lazım ya. Bir de bir şehre gidip şu üzerimizdekileri satalım. Her şeyin değerini çok iyi bileceğiz arkadaşlar. Her şeyin değerini çok iyi bileceğiz. Her şey bizim gözümüzde şu an para. Şu zırh şey kalkan güzelmiş. En yakın şehir nerede var? Kurav'a doğru gidelim abi biz ya. Kurav'da bizi neler bekliyor bir bakalım. Pazar yerine git. Silah dükkanına gir. Sat da yine varsa. Yok tut lan dur. Daha demin tam 261 dinar alacağım vardı benim bundan. Heh. Ver tüm paranı. Gel. Sat dayı. Sat. Okut. 413 de buradan. Tam 414. Al bir dinar senin olsun. At tüccarı 475. Ver abicim 53'te sen. Tamam. Şimdi. Han'da kim varmış bir bakalım ya. Kimler varmış burada? NPC falan var mı yok mu? Köle tüccarı var. Kervan muhafızı var. Bana artimenler ve frentis lazım abi. Artimenler mühendislik. Bir de doktorum lazım bana, doktorum. Ben özelliklere vermeyeceğim çünkü daha yani ilk etapta karakterimi geliştirene kadar. 4 seviye atlamışım lan. Abi şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Gücü 15 yaptık ya, zekaya abanacağız. Zekayı bir 9 yapıp ondan sonra tekrardan devam edeceğiz. Güçlü germe yeteneğimi 3 yapayım. Demir vücut. Güçlü darbe. Kalkan.
Kalkan aslında olur da atletizm de... Dur ya, yağma abi yağma. Biz yağmacı olacağız. Buradan da okçuluğumu geliştir abi. Ok da kullanmaya başlayacağım çünkü artık. Ufaktan yine gönüllü toplamaya devam edelim. Şimdi Swadya'yı Vaegir askerleriyle bitireceğim arkadaşlar. Swadya'yı Vaegir askerleriyle temizleyeceğiz, tamam mı? Ondan sonra Vaegir'ı Kergit askerleriyle falan temizleriz. Kim saldırıyor lan bu köye? Kim saldırıyor lan bu köye? Vaegir'ı da şeyle Kergit askerleriyle falan temizleriz. Yapıştırıp gideriz ondan sonra ya. Acımayız bu saatten sonra kimseye. Nord okçuları. 18'e 11. Ama bunlar okçu, Nord okçusu hem de. Dur bakalım ne olacak. Kal burada. Bir gelsinler bakalım. Baltayı bak, balta güzel ama çok yavaş savuruyor abi. Bak kılıca göre çok daha yavaş kalıyor balta. Haliyle öyle olması lazım da. Biraz daha hızlandırmamız lazım yani balta olayını. 11 tane okçu var karşımızda. Ben bir kolaçan edip geliyorum. Hücum aslanlarım, siz de hücum. Biraz kayıp verebiliriz ama olsun. Kalabalığız adamlardan. Biri gitti. Biri daha gitti. Yani kalkanımı indirmiş, açık açık ortada deli divane koşuyorum şu an. Yani ben düşman askeri olsam, benim çevremde böyle biri koşuyorsa ya deli derim ya da gözü çok pek derim. Ama büyük ihtimal deli derim. Nereye kaçıyorsun? Ha? Nereye kaçıyorsun lan? Onu alın abi. Onu alın. Onu alın. İşte böyle. Bir ölü verdik sadece. İyi. Temiz iş. Al abi. Ubayı al. Yani yayı verip oku vermemek de ayrı bir şey. 204 dinar daha kazandım. Temiz iş abi. Hayırlı olsun. Şimdi Mazen'den de biraz adam alalım diyecektim. Almışız buradan. Spaşa köyüne doğru gidelim abi. Gönüllü al. 3 kişi. Yaklaşık 20 kişilik bir grubum oldu şu an. Tamı tamına 21 kişiyim benimle birlikte. Evet güzel. Gayet güzel. Şunları da yayaya çevir. Yayalardan bir kişi de Kıdemliye dönsün abi. Vigor kıdemlisi iyidir, temizdir. Bu videoda bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Kendinize çok çok iyi bakın. Dediğim gibi videoyu beğenip like atmayı, yani videoyu like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir de videoyu paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Videoyu paylaşmayı kesinlikle unutmayın hatta. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Haydi görüşürüz efendim. Hoşçakalın. Bay bay.